İsmail Hakkı Bey, Alman ordusunda ve Harp Akademisi'ndeki beş yıllık hizmet ve tahsil boyunca birçok şey görüp geçirmişti. Takvimler yirmi dört Ocak bin dokuz yüz ondu. Sabah saatlerinde alayın günlük emrine göre kışla iç avlusunda erlere yaya talimi yaptırmak üzere oraya giden Hakkı Bey, altıya on kala Prusya hasta suvari erlerinden müteşekkil takımın önünde hazır durumda binbaşı von Koch'u bekliyordu. Termometreler eksi yirmi sekizi gösteriyor, Hakkı Bey'in deyimiyle müthiş korkunç ve merhametsiz bir soğuk vardı. Bekleyiş sırasında tir tir titriyor ve bu titremeyi bir türlü durduramıyordu. Saat tam altı olmuş, ufukta bölük komutanı binbaşı von Koch'un yüzü kıpkırmızı, kızgın bir şekilde gelmekte olduğu görülüyordu. Bölüğün cephesini sert adımlarla ölçer gibi ilerleyen Koch, Hakkı Bey'in önünde durdu ve bütün erlerin işitebileceği bir ses tonuyla "Teğmen Bey, neden titriyorsunuz?" dedi. Hakkı Bey cevaben "Çok üşüyorum binbaşım" demesi üzerine Koch'un "Demek onun için titriyorsunuz, o halde siz sarhoş musunuz?" dedi. Bunun üzerine "Hayır binbaşım" cevabını almasıyla "O halde köpek misiniz?" dedi. Hakkı Bey "Hayır binbaşım" demekle yetindi. Koch, "Demek köpek de değilsiniz, o halde siz fahişe misiniz?" diye sordu. Hakkı Bey'in cevabı yine aynıydı. "Hayır binbaşım." "Demek fahişe de değilsiniz. Öyleyse biliniz ki bu dünyada ancak ve ancak sarhoşlar, köpekler ve fahişeler titrer. Prusya'nın şanlı üniformasını taşıyan bir subay titremez." İsmail Hakkı Bey sonraları sarhoşların, köpeklerin ve Berlin'de gezerek müşteri arayan ince ipekli elbise giyen sokak fahişelerinin titrediklerini görmüş ve binbaşı Koch'a hak vermişti.